Ve Drago stadında maç başladı. Her şey gönlümüzce olsun. Ben Hakan Anlatır. Yanımda pozisyonları değerlendirmek için Rıza Yorumsuz var. Başarılar milli takım. Patlamış mısır ister misin? Formata uymaz ama bir tane ver. Boş kale, Otavio ve top ağlarımıza gidiyor. Hocam ne söylemek istersiniz? Tabii kötü bir başlangıç oldu. Yani maçın başında gol yememiz hem daha sonraki dakikalarda dezavantajlı olmamıza hem de takımımızın moralinin bozulmasına sebep olacaktır. Jota yükseldi, vurdu topa ve durum 2-0, bir kafa golü. İnanılır gibi değil Hakan. Böyle bir maçta, böyle bir skorla, böyle bir rakibe karşı kazanmamız gerçekten mucize gibi duruyor. Ve ilk yarı tamamlanıyor. İkinci yarıda görüşmek üzere. Milli takımlar ana sponsoru MRZ Türk'le maç devam edecek. MRZ Türk'le Alsat. İkinci yarı bize şans getirsin. Başarılar bizim çocuklar. Ceza sahasına doğru Burak hareketlendi. Şutunu çekti ve gol! Burak attı. Durum 2-1. Hadi son bir gayret. Daha maç bitmedi. Enes'e ceza alanına yapılan müdahale ve Enes yerde. Enes penaltı bekliyor. Evet, milli takımımız penaltı bekliyor. Gözler maçın hakeminde. Evet, maçın hakemi şu anda VAR'da pozisyonu inceliyor. Evet, hakem VAR'dan çıkacak sonucu açıklayacak. Ve penaltı. Evet, milli takımımız bir penaltı kazanıyor. Son anda beraberliği yakalama şansı. Haydi Burak. Burak vurdu. Matheus Nunes geldi, vurdu ve top ağlarımıza gitti. Maç sona eriyor. Durum 3-1. Canınız sağ olsun milli takım. Hocam sizin son olarak söyleyeceğiniz şey var mı? Hocam. Hocam uyan dedi, kalkın maç bitti. Hocam Rıza abi kalk hadi uyan. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler.